Her en çok ziyaret edilen haber sitesi Karabüknethaber.com Haber Bir elde kalma, bir elde kalma, sen rahat doğru hey! marşı! işimizi planlı, programlı, yıllara sari, kısa vadede, orta vadede ve uzun vadede yapmak üzere her türlü fizibilitesini yapmak suretiyle hayata geçirmeye çalışan bir siyasi ekol içerisindeyiz. 20 yıllık süre içerisinde Karabük'te, Eflani'de, Ovacık'ta, Yenice'de, efendim Safranbolu'da, Eski Pazar'da ne yapıldıysa evet eksiğimiz gediğimiz vardır. Ama emin olun bu eksiği gediği de tamamlayacak olan kişi kim? Recep Tayyip Erdoğan. Onların dava ve yol arkadaşları olarak bizler de elimizden gelen her türlü gayreti sarf etmek suretiyle yapacak olanlarız. Eksiklerimizi tamamlayacağız. Yeter ki birlik olalım, beraberlik olalım, dostlukla, samimiyetle, gayretle bir arada olalım. Başka bir şeye hacet yok. Allah hepinizden razı olsun. Allah bu yol, Sizleri sevdiklerinize kavuştursun, e, güzelliklere kavuştursun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun efendim.